Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilgi zamiri kullanılmıştır? Arkadaşlar ilgi zamiri dediğimiz şey ki ekidir. Ki ekine aitlik eki de denir arkadaşlar. Bu ek eklendiği sözcüğü sıfat yaparsa sıfat yapan ki eki adını alır. Bir ismin yerine kullanılırsa ilgi zamiri olan ki eki adını alır. Bunları birbiriyle karıştırmamak gerekir. Buradaki örneklerle birlikte bunları birbirinden ayırmaya çalışalım. Yarınki sınav zor olacak. Sınav bir isim, isimlere sorulacak hangi sorusu sıfatları buldurur. Hangi sınav? Yarınki, burası bir sıfat. Gördüğünüz gibi bu sıfatın kendisinde bir ki eki var. Bu eke sıfat yapan ki eki adı verilir arkadaşlar. Sıfat yapan ki ekini almış sözcüklerin bazıları bunun gibi sıfat görevinde, bazıları da adlaşmış sıfat görevinde kullanılabilir. Hemen ikinci örneği çözelim. Kapıdakiler seni bekliyor. Bunu iki sözcüğe dönüştürelim. Kapıdaki insanlar ve bu sözcükleri çözelim. Hangi insanlar? Kapıdaki. Burası sıfat oldu ve bu sıfatta bir tane ki var. Buna sıfat yapan ki denir. Sıfat yapan ki eklendiği sözcüğü adlaşmış sıfata dönüştürse bile biz bu sözcüğü iki sözcüğe çevirdiğimizde ortaya bir sıfat tamlaması çıkar ve ki de yerinde kalır arkadaşlar. Şimdi gelelim ilgi zamirine. Örneğimize bakalım. Benim notlarım da onunki kadar iyiydi. Onunki ifadesini iki sözcüğe çeviriyorum. Onun notları. Bu iki sözcük kendi içerisinde belirtili isim tamlaması oldu. Kimin notları? Onun. Burası arkadaşlar belirtili isim tamlaması oldu. Ayrıca dikkat ederseniz onunki sözcüğünü onun notları şekline dönüştürdüğümde onun sözcüğünde artık ki eki yok. Ki çünkü burada not isminin yerine kullanıldı. Buna ilgi zamiri denir arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Çocuk yaştaki insanlar. Arkadaşlar insanlar isim, sorumu soruyorum. Hangi insanlar? Çocuk yaştaki. Burası bir sıfat. Burası bir sıfat ise buradaki ki sıfat yapan ki'dir. Dolayısıyla bunu geçtim. Zihnimdekileri bir kağıda dökme ihtiyacı duyduğumda dünyayla olan bağımı keserim. Zihnimdekileri ifadesini iki sözcüğe çeviriyorum arkadaşlar. Zihnimdeki, zihnimdeki düşünceleri iki sözcüğe çevirdik. Bakın ortaya bir sıfat tamlaması çıktı. Hangi düşünceler? Zihnimdeki, burası sıfat. Zaten ki de yerinde duruyor. Dolayısıyla bu da sıfat yapan ki'dir. Burada adlaşmış sıfat görevinde kullanılmıştır. Bunu da geçtim.
Bazen bir şiirin büyülü dünyasına kapılır giderim, bazen de bir masalınkine. Masalınkine derken buradaki ki ilgi zamiridir. Yani masalın, masalın büyülü dünyasına. Şimdi gördüğünüz gibi biz burayı sözcüklere çevirdik. Yani birden çok sözcüğe dönüştürdük. Hemen çözelim. Neyin dünyası? Masalın. Burası belirtili isim tamlaması oldu ve masal sözcüğünde, masal sözcüğünü birden çok sözcüğe çevirdim. Artık ki eki yok. Dolayısıyla buradaki ki ilgi zamiri olan ki'dir. Bizim cevabımız C seçeneği olur. Diğerlerine bakalım. Yanı başlarındaki mutluluğu. Mutluluk isim. Hangi mutluluk? Yanı başlarındaki. Burası bir sıfat oldu arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki ki sıfat yapan ki'dir. Bunu da geçtik. Biz hayattakiler, yani arkadaşlar iki sözcüğe dönüştürüyorum. Bu bir adlaşmış sıfat. Hayattaki, hayattaki insanlar. İki sözcüğe çevirdim. Bakın ortaya bir sıfat tamlaması çıktı. İnsanlar isim. Hangi insanlar hayattaki, burası sıfat. Bu bir sıfat tamlaması. Zaten ki de hala yerinde duruyor. Bu bir adlaşmış sıfat. Buradaki ki de yine sıfat yapan ki'dir. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.